Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso ekibinden Volk Tyson. Bugün sizlere Calypso ekibi olarak Radiolight oyununa hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama kurulumunu göstereceğim. Daha fazla Türkçe Yama ve Türkçe Yama kurulum videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Açıklamaya bırakacağım linklerden Discord sunucumuza veya internet sitemize gelerek yamayı indirebilirsiniz. İnternet sitemize geldiğiniz zaman sol tarafta oyun hakkında bilgi, sağ tarafta Türkçe yamalı oyun içi görseller, alt tarafta yama bilgileri ve onun altında kurulum ve kaldırma işlemleri bulunuyor. Biz indir butonuna basarak yamamızı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz RAR dosyasını açıyoruz. RAR dosyasının içindeki Türkçe yama egzesini oyunun kurulu olduğu ana dosya konumuna atıyoruz. Türkçe yama egzesini bu konumdayken yönetici olarak başlatıyoruz. Karşınıza bu ekran geldiği zaman oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basıyorsunuz. Korsandan oynayan arkadaşların Steam yükle butonuna basmaları gerekiyor. Türkçe yama kurulu uyarısı geldiğinde yamamız kuruluyor arkadaşlar. Tamam butonuna bastığımızda Discord sunucumuza ve internet sitemize yönlendiriyor. Bu kısmı alta alıyorum. Buraları kapatıyorum. Burayla bir işimiz kalmadı. Türkçe yamamız kuruldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyun içinden de test edelim. Gördüğünüz gibi Türkçe yamamız aktif oldu arkadaşlar. Şimdi yamayı kaldırmak isterseniz yamayı nasıl kaldıracağınızı göstereceğim size. Türkçe yamayı kurduğunuz zaman oyunun dosya konumuna yama kaldır egzesi geliyor. Yama kaldır egzesini yönetici olarak başlatıyoruz. Karşınıza bu ekran geldiği zaman evet butonuna basıyoruz ve yamamız siliniyor arkadaşlar. Daha sonrasında istiyorsanız yama kaldır egzesi ve yama kurulum egzesini de kaldırabilirsiniz. Kurulum ve kaldırma işlemi bu kadardı arkadaşlar. Kurulum sırasında veya sonrasında herhangi bir sorun yaşarsanız bizlere Discord üzerinden, videonun yorum bölümünden veya internet sitemizden ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizdeki yama destek kısmından bize ulaşırken mail adresinizi doğru girdiğinizden emin olun. Çünkü vereceğimiz cevaplar sizin girmiş olduğunuz mail adresine düşecek. Mail adresinizi yanlış girerseniz cevaplarımızı göremezsiniz. Bu konuya dikkat edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Calypso ekibi olarak iyi oyunlar dileriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.